Evet, yeni soru. Limit x bire giderken x eksi karekök x artı n bölü x kare eksi bir ne olur? İşte bir yerine koyacaksınız. sıfır eksi sıfır bölü sıfır. E, yanlış yapmışım, pardon. bir koymuştum. bir eksi pardon. X yerine bir koyduk. Yanlış düşünmüşüm ben. E, bir koyunca bir eksi karekök bir artı n bölü sıfır çıkıyor. Şimdi diyor ki hangi reel sayı eşit olabilir? Yani bunun bir reel sayı çıkması istenmiş. Burada böyle şöyle bir yorum yapacağız. Ya da Elif biliyor musun yorumu?
Yok hocam.
Bilmiyor musun?
Aklıma gelmedi ya da.
Tamam. Olsun, bir sorayım dedim. Hani ben anlatmayayım dedim. Şimdi şöyle. Payda sıfır olduğu için eğer yukarısı atıyorum beş çıksa beş bölü sıfır reel sayı çıkar mı? Çıkmaz. Yani limit durumunda beş bölü sıfır sağdan ya da soldan yaklaştığı zaman ne çıkıyordu? Sonsuz çıkmıyor mu? Mesela sağdan yaklaşsak artı sonsuz olur. Soldan eksi sonsuz olur. Yani reel sayı çıkma şansı kalmıyor. O yüzden reel sayı çıkabilmesi için ancak pay kısmı da sıfır olmalı ki burası da sıfır olmalı ki bir şekilde. Yani sıfır bölü sıfır olup en azından bir şansımız olsun. Anlatabiliyor muyum? Elif.
Evet hocam.
Tamam, çünkü pay kesin sıfır. E, pay kısmı sıfır olmazsa eğer <clears throat> artı ya da eksi sonsuz çıkacaktır. Reel sayı çıkma şansımız kalmıyor hiçbir zaman. Ama en azından ben yukarıya da sıfırlarsam bir şansım oluyor en azından. Çünkü sıfır bölü sıfır uygun şekilde yapılırsa çözülebiliyor bir şekilde. O yüzden demek ki yapacağımız şey bir eksi kök içinde bir artı n'i önce sıfır eşitlemek, sıfır bölü sıfır çıkması anlamında. Buradan da n ne olur? İşte sıfır olur. N sıfır olursa sonuç sıfır çıkıyor. Demek ki n'i sıfır almalıyız. Bunun, bu düğümün çözülebilmesi için. Zaman baştan yazalım şimdi soruyor. Limit x bire giderken e, x eksi kök x oluyor o zaman. Bölü x kare eksi bir. Şu an bu sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor yaptığımız zaman. N'i sıfır bulduktan sonra. İşte o zaman buradan da ne yapılabilir? Ee, şöyle çarpanı ayırabilir miyim? Üst tarafı kök x parantezine alayım. Karekök x parantezine alayım üst tarafı. Ne olur? Kök x eksi bir olur. Alt tarafı paydayı iki kare farkından x eksi bir, x artı bir diye ayırayım.
İstersem x eksi biri de <clears throat> kök x eksi bir ve <clears throat> pardon kök x artı bir olarak ayırabilir miyim? Yani x'i kök x'in karesi olarak aldım. Bir gene birin karesi aldım. Bir daha iki kare farkıymışçasına yaptım yani. Böylece şu çarpanlar gidecektir. Bela olan başımıza şu çarpanla şu çarpan gidecektir. Artık kalan yani kök x yukarıda. Aşağıda kök x artı bir ve x artı bir kalmıştı. Artık bunları yerine bir koyarak işlemimizi yürütebiliriz. Yukarısı kök birden bir yapıyor. Aşağısı kök bir, bir artı bir iki çarpı gene iki yapıyor. Sonuç bir bölü dört çıkıyor. Yani n sıfır olmalı en başta bir kere sorunun ilk kısmında. Sonra da çarpanı ayırarak yok etme yöntemiyle ne yaptık? bir bölü dörte ulaştık. Anlatabildim mi acaba soruyu?
Evet hocam.
Tamam. Bu şekilde olacak. Bir benzer soru da burada var. X eksi ikiye gittiği zaman demiş. X kare artı mx artı sekiz bölü x artı iki değeri bir reel sayı olduğuna göre m kaçtır denmiş. Yine aynı mantık. Bak eksi iki koyarsak e, sıfır oluyor paydamız. O zaman ne diyoruz? Reel sayı çıkması için burası da eşittir sıfır olmalı. Yani çünkü bunun sıfır bölü sıfır çıkması gerekli. sıfır bölü sıfır çıkması gerekli ki düğüm çözülsün. Yani reel bir sayıya ulaşalım. O yüzden gene paydayız. Şey, payı tabii eksi iki koyduğumuz zaman sıfır eşitleyeceğiz. O zaman eksi ikinin karesi dört. Eksi iki m artı sekiz ifadesini sıfır eşitlersem m'i önce bulacağım buradan. iki m on ikiden m altı çıkıyor. Demek ki sıfır bölü sıfıra yönlendirmek için soruyu ne olması lazımmış? M'in altı olması lazımmış. O zaman if denklem x kare, yani o ifade artı altı m artı sekiz bölü x artı iki oluyor. Üsttekinin çarpımını ayırdığımız zaman iki ve dört var. iki ile dört var. Yani x artı iki çarpı x artı dört oluyor. Ve x artı ikiler gidiyor. X artı ikiler de gidince geri x artı dört fonksiyonu denklemi kalıyor. X yerine şimdi eksi iki koyarsak en son artık sonuç artı iki çıkıyor.
Ee, yine benzer bir sorumuz. Demiş ki B eleman reel sayı. Yani, yani limit reel sayıymış gene. X bire giderken ax artı bir bölü x eksi bir b çıktığına göre, reel sayı çıktığına göre A B toplamı kaç olur? Gene aynı mantıkla yapacağız. Sonucun reel sayı çıkması için x bir koyduğumuz zaman bunlara a artı bir bölü sıfır çıkıyor. Bunun da sıfır bölü sıfıra yönlendirilmesi lazım. Yani a artı birin de sıfır çıkması lazım. Yani a ne çıkıyor? Eksi bir. A eksi bir çıkıyor. O zaman eksi x artı bir bölü x eksi bir yaparsak bu da eksi bir çıkar zaten oranladığımız zaman. Yani b eksi bir çıkıyor. Limit değeri eksi bir çıkıyor. A değeri de eksi bir bulmuştuk. Demek ki toplamda eksi iki yapacak sonucumuz. X ikiye giderken demişler. E, limit sekizmiş. Limit sekizmiş. A çarpı B kaçtır denmiş. Şimdi x'i iki verirsek eğer nasıl bir ifade çıkıyor bakalım. X'i iki verirsek dört a dört a eksi dört a bölü iki eksi b oluyor. E bunun sekiz çıkması sekiz çıktı söylemiş. Halbuki burası ne yapıyor? sıfır yapıyor. E biz şimdi sıfırı bir e, herhangi bir sayıya bölersek sekiz çıkmaz ki sıfır çıkar değil mi? Yani bu nasıl olacak diye bir düşüneceğiz. O zaman demek ki eğer paydamız beş olsa sıfır bölü beş sıfır çıkar. Ya da üç olsa bir olsa sıfır çıkar. sekiz çıkma şansı yok. O zaman buradaki sorun ne arkadaşlar? Demek ki paydamız da sıfır olmalı ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonra e, sekize ulaşabiliriz. O yüzden gene aynı mantık. iki eksi b'nin sıfır çıkması için b'nin iki olması gerekiyor. Onu bir kenara yazdık şimdi. Peki soru hangi şekle büründü şimdi? Şöyle oldu. Ax kare eksi iki ax bölü x eksi iki haline aldı. Şimdi burada da üst, üst tarafı e, ax parantezine alsak, ax parantezine x eksi iki olur ikinci çarpan. Bölü x eksi iki olur zaten paydamız. X eksi ikiler gidince zaten problem kalmaz. Yani geriye kalan şey limit x ikiye giderken ax kaldı geriye. Burada ne çıkar? iki koyunca iki a çıkar. Ve limitlerimizin sekiz olduğu söylenmişti. iki a sekiz ise a da dört olacak. Demek ki a dörttür, b ikidir. Çarpımları da sekiz olacaktır diyoruz.
Şimdi grafiksel bir limit sorusu var. Genelde Ö S Y M'nin sevdiği tip sorular. Şimdi bir parabol var gördüğünüz gibi. Bir doğru var. bir ve ikiden geçen. Parabolün tepe noktası eksi dörtte, eksi iki, eksi ikide kesiyor x'i. Fx parabolü ile gx doğrusunun olduğuna göre demiş grafik. Limit x ikiye giderken biz fx'in gx'e oranını bulacağız. Bunu bulabilmek için bir kere bize denklemler lazım. Yani fx'in denklemi ne? Gx'in denklemi nedir? Bunlar lazım. Önce bunları oluşturacağız. Daha sonra limite geçeceğiz. İki aşamalı yani. Şimdi bu parabolün denklemi ne olur arkadaşlar? Elif söyleyebiliyor musunuz?
Hocam ben onu unuttum.
Parabolü bilmiyorum hocam.
Unuttun mu? Elif sen biliyor musun?
Evet.
Yok, bilmiyorum parabolü.
Yani uzun uzun da bulunabilir ama ben kısasını anlatayım size. Bakın anlarsınız şimdi. Şöyle şimdi en yalın parabol nedir arkadaşlar? X kare. Değil mi? Gerçi bu şey olabilir ama pardon.
Evet.
Şunlar eşit ama x kare gibi olmayabilir direkt. Hmm. Şimdi şunları düşünmek lazım. Şöyle yapalım o zaman.
Hocam,
Ne?
dört birim aşağı ötelenmiş hali diye mi yapacağız?
Onu diyeceğim de şunlardan emin olamadım. Hani x kare öteleyince bu eksi bire mi gider? Eksi, yani şeye de olabilir bu. X kare değil de belki. Hani x kare de bu ya. Mesela bu x kare ise şu iki x kare oluyor. Katsayıyı bilmiyorum ya. O yüzden düşündüm.
He, anladım.
Heh. Yoksa dediğini biliyorum. Yani x kare olsa onu anlatacaktım baştan ama şunlardan emin olamadım. Yani nereye geldiğini tam bilemedim. Hatta deneyelim istersen. X kare ama çıkıyor galiba değil mi? X kare x dört'ü sıfır eşitlersem x artı eksi iki çıkar mı? Çıkıyor, doğru ya, oluyormuş, tamam. Onu anlatacaktım zaten başta. Yani tekrar anlatalım. Şu x karedir biliyorsunuz en yalın, en temel parabol. Biraz sivri oldu ama. Şu x karedir. Tepe noktası orijindedir. Biz bunu alıp da dört birim aşağı ötelersek işte bu, bu grafik çıkıyor. Ama tabii eksi ikilerden emin olamadım. Denedim o yüzden. Şimdi öyleyse eğer şu x kare ise x kare ise bunu dört birim aşağı ötelersek x kare eksi dört olacak. Emin olmak için de bir baktım şimdi. Eğer bu şekilde düşünürsek parabolümüzü, fx'imizi, şu eksi ikiler tutuyor ona baktım. E, y sıfır iken x artı iki, yani bunu sıfır eşitleyince eksi iki artı iki çıkıyor. Emin olduk yani. Demek ki doğru yoldayız. Yani fx'in denklemini bulduk. Ama isterseniz bir genel olarak anlatayım gene. Hatırlayalım, olur mu? Ee, hatırlarsanız parabol, yani denk, grafiği verilen parabolün yazılması için arkadaşlar iki formül vardı. Birincisi fx eşittir a çarpı a çarpı x eksi x bir, yani kökleri verilen bunlar.
Çarpı x eksi iki. X bir ve x iki neydi? Buradaki değerler şunlar. X ekseni kestiği noktaları. Buna göre yazılabiliyor mesela parabol denklemi. İşte a çarpı x eksi iki çarpı x artı ikiden e, sonuçta a çarpı x kare eksi dört çıkıyor. İşte şeye ulaştık. Ben burada tabii a'nın bir olup olmadığını baştan görememiştim. A'yı bulmak için de ne yapıyorduk? Başka bir nokta kullanacağız. O da mesela şu nokta. Kaça kaç noktası bu? Bu sıfır eksi dört noktası. Böylece e, y'ye eksi dört verdiğimizde, x'e de sıfır verdiğimizde a ne çıkar? bir çıkar burada. Demek ki doğru denklem fx eşittir fx eşittir e, x kare eksi dörtmüş. Birinci yöntem buydu arkadaşlar. İkinci yöntemi de hatırlatayım. Neydi o da? Tepe noktası verilen. Fx eşittir. Tepe noktasına R K demiştik hatırlıyorsanız herhalde o kadarında. A çarpı x eksi r'nin karesi r kare artı k. Bu da tepe noktası verilen parabolün denklemini yazmak. Buradaki r ve k değerleri şuraya göre r sıfır oluyor, k da eksi dört oluyor. Yani a çarpı x eksi sıfırın karesi eksi dörtten, yani a çarpı x kare eksi dört oluyor. Az önceki formüle dönüyorsunuz. Gene a'yı bulmak için bu sefer bu noktayı değil tabi bunu şimdi kullandık. Şu ikiye sıfır ya da eksi ikiye sıfırı koyup gene a'yı bir olarak bulursunuz. Ama dediğimiz gibi biz bunları hiçbirini yapmadık. Dedik ki x kare gibi sanki böyle bu ötelenmiş gibi geldi bize. Bu x kare ise bu x kare eksi dört olur. Ve şu eksi iki ile iki denk geldiği için baştan pratik olarak bulduk. Uzatmayalım. Yani denklem x kare eksi dört arkadaşlar. Yani limit x ikiye giderken payımızda bulunan fonksiyonun denklemi x kare eksi dört. Bunu buraya yazdık. Peki doğrusal denklemi nasıl bulacağız? X ekseni ikide kesmiş. Y ekseni birde. Bunu nasıl yapacağız gençler?
X bölü iki artı Y bölü bir.
Hı. En, en kolay değil mi? En direkt olanı x bölü a yani x bölü iki artı y bölü b yani x ekseni ikide y ekseni birde kesen formül buydu. En kolayı, en direkt çıkan bu ama yoksa eğimden falan gidip başka formüllerle de oluyor. Uzatmayacağım şimdi. Bunu da iki ile çarparsak x artı ikiye eşittir iki oluyor. Y'yi de çekersek tek başına iki eksi x bölü iki çıkıyor y'nin formülü. Yani g'nin formülü. Burası da o zaman iki eksi x bölü iki oluyor. Şimdi iki koyarsak zaten sıfır bölü sıfır çıkıyor. Onu baştan söyleyeyim burada. Koyarsanız bu çıkar. Düzenleyelim o zaman denklemi. Ters çevirip çarpalım. iki çarpı x kare eksi dört Bölü iki eksi x olur ifade. X kare eksi dört çarpanına ayırırsanız iki kare farkından x eksi iki x artı iki olur. Paydamız iki eksi x. iki eksi x ile x eksi iki sadeleştirirsek eksi bir kalacak burada. Eksi bir. Yani eksi iki çarpı x artı iki kaldı en son sadeleşmiş hali bu. Peki hangi noktada biz limit alıyorduk? iki. Şimdi iki artı koyabiliriz. ikiyi koyabiliriz. ikiyi koyunca iki artı iki dört. Eksi iki çarpı dört sonuç eksi sekiz çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi sadece limit bilmek de yetmiyor bize. Ee, genel dediğim gibi Ö S Y M'nin sevdiği tarz bunlar. Hani işte denklem bulduruyor. Dolaylı yoldan limit soruyor. Bunlar önemli. Ama bildiğimiz şeyler olması lazım. Parabol denklemini yazdım. Doğru denklemini yazdım. Sonra grafiği artık attık kafamızdan. Limit yaptık. sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktı karşımıza diyoruz. Var mı sorunuz bununla ilgili?
Yok hocam.
Tamam. Geçiyorum o zaman. Evet. Limit ikiye giderken x, x küp, eksi x kare, eksi x, eksi iki bölü x kare eksi dört nedir? Tahmin ettiğiniz gibi ikiyi koyarsak, ama gene emin olalım. Bazen sıfır bölü sıfır gibi geliyor. Bir bakıyoruz beş çıkıyor. O yüzden gene iyice emin olalım. Uğraşmayalım boşuna. iki koyarsanız sekiz eksi dört, eksi iki eksi iki, aşağısı da dört eksi dört. Aynen sıfır bölü sıfır çıkıyor, doğru. Şimdi ne yapmamız lazım? Bunu çarpanına ayırmamız lazım. X küplü olanları nasıl çarpanlara ayırabiliriz? iki üç yöntem var. Gruplandırabiliriz belki önce ama olmuyor galiba. Çünkü şunu gruplandırırsam bile ortak çarpan çıkmaz. Çünkü bunu x kare parantezine alsanız x eksi bir çıkar. Burada x eksi olmuyor. Gruplandırarak olmuyor. Başka nasıl olabilir? Var mı bilen?
Ben bilmiyorum.
Elif biliyor mu?
Yok hocam, bilmiyorum.
Tamam. Şimdi yani mesela burası bir olsaydı, anlatabildim galiba. Şurası mesela bir olsaydı belki. Yani ortak şöyle gruplandırıp olabiliyor bazen ama burada çıkmadı. O zaman şöyle yapalım.
Küp açılımı mı olurdu bir olsa?
Hayır hayır şöyle. Burası bir olsaydı eğer e, şöyle gruplandıracaktım şöyle. Yani burayı x kare parantezine alacaktım. bir eksi x olacak. Doğru mu? Tabii o zaman da buranın artı falan olması lazım galiba.
Evet.
Ondan sonra gelen bu, bu kısmı da toplarsak bir eksi de burası artı olursa bir eksi x olur. Sonra bir eksi x parantezine alırdım falan, onu demek istiyorum. Anladın mı? Anladınız mı?
Anladım hocam.
Yani gruplandıracaktım ama bu uygun değil.
Evet hocam. Anladım, evet.
Ha, şimdi olmuyor. Bunu da bunu gruplandırsanız da yemiyor. Oradan bir şey çıkmıyor. O zaman hı,
Peki hocam şey olsa hani e, tam kareyi tamamlamada artı eksi yapıyorduk ya.
ama küp bu ya, o yüzden o da olmuyor. Küp var ya burada.
Hı, anladım.
O da olmuyor.
Belki şöyle mi yapsak bilmiyorum. Yani şunu şöyle ayırsak bir şey olur mu? Olmaz. Yani, yani buradan çarpan ayrılır belki sonra ama yani bunun ortak bir şey çıkmıyor. O zaman ben size anlatayım can çekiştirmeden. Bir şeyler çıkmıyorsa bu şekilde en son çare üçüncü derece ifadelerde bir tane kök bulmaya çalışırız. Yani bunu sağlayan kafadan bir değer bulacağız. Kafadan derken de çok rastgele değil. Genelde bir, eksi bir, iki, eksi iki tarzı böyle basit sayılar sağlayabiliyor. Bir deneyelim bak mesela. bir koysanız sıfır çıkıyor mu acaba? Gerçi ben şimdi onu fark ettim arkadaşlar. Özür dilerim. Zaten şöyle bir şey var zaten. sıfır bölü sıfır çıktığına göre, ha doğru, şimdi bak mantığını anlatayım. Şunu çarpan ayırsanız x eksi iki, x artı iki olmaz mı?
Evet.
Tamam. Bir kere hangi çarpandan kurtulmak lazım belirsizliğin çözülmesi için? iki koyunca sıfır çıkan çarpan x eksi iki değil midir?
Evet.
O zaman demek ki mantıken e, burada da bir x eksi iki çarpanı çıkması lazım gençler. Gitmesi için. Yani kısacası bunu sağlayan iki var büyük ihtimalle. Bakın koyalım isterseniz. Zaten sıfır çıkmadı mı burada iki koyunca? Koymaya da gerek yok aslında. Hani burada sıfır bulduk ya. iki koyunca. Anladınız mı?
Evet.
Demek ki bunda bir x eksi iki çarpanı var. Ama acaba diğer çarpan ne? Şimdi amacımız bizim bunu bulmak. Beni anladınız mı buraya kadar?
Evet hocam.
Anladım hocam.
Tamam. Dediğim gibi iki koyunca sıfır bölü sıfır çıktığına göre demek ki x küpün içinde, yani üçüncü derece ifadenin içinde bir kere x eksi iki çarpanı vardır. O kesin zaten sıfır çıktığı için. Ama ben demin genel anlattım. Yani genel olarak işte biri, ikiyi falan deneriz. Burada denemeye gerek kalmıyor. Çünkü iki zaten sıfırlıyor. Şimdi demek ki x eksi iki çarpanına da gitmesi lazım zaten bir şekilde. Ama önemli olan şu nokta nokta koyduğum yeri bulmak. Onun için de ne yapacağız arkadaşlar? Bölme yapacağız. Yani x küp x küp eksi x kare eksi x eksi iki alıp polinom bölmesi ya da Horner yöntemi var. Biliyor musunuz Horner yöntemini? Horner'i bilen var mı?
Hocam o ne o neydi desem kızmazsınız.
Kızım da içimden kızarım. Şimdi şöyle yapalım. Bir normal bölelim, fark etmez yani. Tekrar ediyor sonuçta burada. Zamanımızı da gözden geçirelim. beş dakikamız var. Hallederiz. Şimdi normal bölme biliyorsunuz herhalde inşallah. Polinom bölmesi.
<laughs> Hocam onu biliyoruz.
Bunu da bilmiyorsunuz. Biliyorsunuz.
Biliyoruz hocam.
Tamam. Düzenli olarak yazdık buraya. Biliyorsunuz sırası derece büyükten küçüğe. En baştakilerine baktık işte. X kare ile çarpacağız. X küp eksi. Biliyorsanız geçeceğim bunu.
Ya da yapayım.
Evet hocam, biliyoruz.
Böyle gidiyorsun. Bunu biliyorsunuz. Horner anlatayım o zaman. Horner'de şöyleydi. Bir polinomu birinci derece polinoma bölerken sadece kullanılabilir. Yani işte x eksi iki gibi, x artı bir gibi. Yani x'in derecesi bir olacak. Horner diye bir yöntem var. Hatta yazayım, konuşamadım. Horner yöntemi var. Özel bir yöntem. Yani her zaman kullanılmıyor. Sadece bölümdeki, daha doğrusu bölendeki birinci dereceyiz. Yöntem şu. Bölünecek olan polinomu alıp, yani bölüneni alıp derecesi büyükten küçüğe doğru sıralanmış halinde katsayılarını yazacağız. X küpün katsayısı kaç? bir katsayı. Eksi x karenin katsayısı eksi bir. Eksi x'in katsayısı eksi bir. Sabit terim eksik. Burada unutmayacağımız bir şey şu. Atlanan terim varsa sıfır alacağız. Mesela x küpten sonra x'e geçseydik, x kare göremeseydik bunu yerine boş bırakmayıp oraya sıfır yazacaktım. O da aklımızda olsun. Köşeye de x eksi ikinin sıfır yapan değerini yap. Yani bunu sıfır eşitleyip kaç yazacağız? iki yazacağız şuraya. Sonra buraya bir çizgi çizeceğiz upuzun. Birinci katsayıyı direkt çizginin altına yazacağız biri. Direkt. Sonra ikiye alacağız. Bununla çarpacağız. Bir sonrakinin altına yazacağız. Toplayacağız ikisini. bir. Tekrar iki ile çarpacağız. iki. Toplayacağız. bir. Tekrar çarpacağız. iki. Toplayacağız. sıfır. Bunu ayıracağız en sondakini. Bu zaten kalan tam bölünecek ya. Kalan sıfır. İşte şu bir, bir, bir de neydi? Bunlar da bölümün katsayıları. Bölümün. Tabii x küpü x diye bölersen x kareli şey kalacak. Yani bu bir x karenin katsayısı x kare. Diğeri artı x oluyor. Bu da sabit terim oluyor. Demek ki x kare artı x artı birmiş. X kare artı x artı birmiş. Yani ee, soruyu tekrar düzenlersek x eksi iki çarpı x kare artı x artı. Yani polinom bölmesi yapsaydık da işte bunu bulabilecektik. Onda sıkıntı yok yani. Sadece hatırlatmaya çalışıyorum. Aşağısı x eksi iki ile x artı iki idi zaten. X eksi ikiler gitti. Bunlar gitti. Artık korkacak bir şey kalmadı. Çünkü bunlar bizim başımızı belaya sokuyordu. Şimdi artık x yerine iki koyarak sonuca ulaşacağız. ikinin karesi dört. Artı iki artı bir bölü e, üç kaç koymuştuk ya? iki mi koymuştuk? iki koyduk. dört. Aşağısı dört. Burası birdi. Yani yedi bölü dört çıkıyorsunuz arkadaşlar. Var mı sorusu olan?